Halasının canı, bizi nereye bıraktın yavrum, canım ya. Yavrum, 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 yavrum. Nereye gidiyor?
Dün gece işten geldiğimde eşim, babam ve kayınpederim benim çocuğumu çocuk hastanesine, Rüzgar Çocuk Hastanesi'ne götürmüşler. Yüksek ateşten. Yüksek ateşten nöbetçi doktor tabii buna müdahale ederken bir iki tane iğnesini karıştırıp çocuğu enjekte etmiş. Çocuğun ateşini düşürmüş. Çocuk zaten yüksek ateşten diye gittiydi. Çocuk eve geldiğinde ateşi düşmüştü biraz ama çocuk sersem gibiydi. Baktım çocuk 20 dakika içinde çocuk simsiyah, ayak tırnakları dahil. Dilinin ucu dahi simsiyah olur mu bir insan ya? Ne oldu da bu çocuğa böyle oldu? Eğer bir ihmal varsa ben kanunlarının önüme katarak ben bu yolda yürüyeceğim. Şikayetçi olacağız. İhmal varsa.
Peki doktorlardan bilgi alabilir miyiz şu an?
Alamıyoruz. Doktordan kimse bilgi vermiyor.
Ne diyorlar peki?
Otopsiden sonra belli olacak. Otopsi yaptılar. Şu an otopsi halindeler. Otopsiden sonra belli olacak. Eğer ihmal varsa sonuna kadar arkasından gideceğim yani. Sonuna kadar. Hiç kimsenin gözüne yaşına bakmayacağım.
Kaç yaşındaydı?
5 yaşında. Bu sene okula gidecekti. Geçen sene ilkokulu, anaokulunu bitirdi. Şimdi ilkokula gidecekti. Şimdi yok çocuk. Az önce de ölüm raporlarını elime verdiler. Ne yapayım, siz ne yapmamı istersiniz söyleyin. Anne baba mısınız bilmiyorum ama ben bir anne baba olarak sonuna kadar arkasından gideceğim yani. İhtimal varsa.
Düne kadar bir rahatsızlığı yoktu. Akşam saat 10.30'da çocuk hastanesine getirdim çocuğu. Orada çocuğu sadece hocamız dedi çocukta ateş var. Çocuk halsiz. Çocukta dedim ishalı var diye söyledim. Bir de bulantısı var diye söyledim. Dedi ki hemen orada sadece yani kalkıp da sadece sözlü. Hemen iğne sözlü olarak iğne yapın dedi. Bu iğnelerde dedi kusmasını önleyecek. Bulantısını önleyecek ve içerisinde ishal dedim yeni başladı. İshalını önleyecek dedi. Bunları yaptık dedi. Şimdi yarım saat bir dursun. Yarım saat sonra dedi alıp gidersiniz dedi. Ben yarım saat değil orada 1,5-2 saat bekledim. Ondan aldım eve geldim. Evde çocuk bir saat sonra bir daha rahatsızlandı. Acilen buraya Atatürk anca buraya yetiştirebildim. Çocuk mosmordu. Mosmor oldu. Her tarafı mosmor. Çocuğu buraya getirdiğimizde. Ve çocuk istiğfar etti. İstiğfar ediyordu buraya getirirken. Buraya getirdik. Buradaki doktorlarımız müdahaleye, hemen müdahaleye, acil müdahaleye başladılar ama tabii ki işten geçmişti. Öyle bir şey yani en azından bir kan tahlili, en azından bir film, en azından belki başka bir rahatsızlığı vardı. Yani geldiği zaman oraya çıktığımız zaman tahlil yapabilirdi. Böyle imkanlar yok mu hastanede vardır. Bunu ben bilemem ki. Sayın hocalar bilir. Onlar tahlile gerek yapsaydı, tahlil yapsaydı daha belki detaylar çıkardı.